Değerli izleyicilerim, Dizi Yıldızları kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Güzel, romantik, aşk dolu bir video mu izlemek istiyorsunuz arkadaşlarım? O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımızda hoş bulduk. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı, sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz.